Merhabalar. Xiaomi süpürgenin toz haznesi epey kirliydi. Onu temizleyeceğiz. Şimdi normalde çöp kovasına boşaltıyoruz bunu bu şekilde ama zaman içerisinde burada gördüğünüz filtremiz kirleniyor. Öncelikle bunu çıkartacağız. Hafif baskı uygulayarak bu çıkıyor arkadaşlar. Köşesinden tuttuğumuz zaman bir anda çıkıyor. Hafif ittirerek, bakın şuradaki parça uzun bir parça. Onunla birlikte geliyor. Tozu görüyorsunuz, hemen içeri aktı. Şimdi bundan böyle yaptıkça toz çıkmaya devam edecek. Onun için bunu buraya bırakıyorum. Temiz bir yüzey. Şimdi ona su vuracağım. Önce kabına vuruyorum. Kabın içerisindeki ince tozlar suyla birlikte aksınlar. O sırada aşağıda o su görebilir. Az sonra tazikli su göstereceğim. Ve hazır buna su vurmuşken hafif bir temizlik malzemesiyle de iç yüzeyini temizlemiş oluyorum. Köpük şeklinde. Çok fazla detay temizliğe gerek yok. Bu şekilde suyla durulamış olduk, temizlemiş olduk. Bir de yerleri paslanmasın diye kurulamanızı öneriyorum. Bu şekilde ilk günkü gibi oldu. Şimdi gelelim filtreye. Bunu kurumaya bırakıyoruz. Filtrede gördüğünüz gibi rengi beyazdan çok dönmüş şekilde. Bunu direkt üzerine su vurarak üzerinden su akıtıyoruz öncelikle. İki taraftan da. Bu içerisinden çıkan orijinal filtre olduğu için bu yıkanabilir filtre olarak geçiyor. Bunu da dilediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Biraz da tazikli su yapacağım.
Filtrenin gözenekleri bakın renk olarak şu şekilde açıldığını görüyoruz. Daha yakından göstereyim. İlk halini görmüştünüz. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız. Bu çok önemli. Kurumada hafif güneş altında ama direkt güneşi görmeyen bir yerde kurutuyoruz. Bu sayede makineye takılır hale gelecek. Eğer siz kurumadan takarsanız burada işte hafif ıslak olduğu için makineniz bir hata koduna geçecek ve o hata koduyla size e, makineyi şu an çalıştıramayacağını, gidemeyeceğini söyleyecek. Kendini otomatik kapatacak vesaire. Bunları yaşamak için güzelce kurutun. Zaten üzerinde de bu uyarı yer alıyor filtrenin. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Başka videoda görüşmek üzere.